İlk durağımız Halk Plajı. Kalkan'da merkezde denize girilebilecek bir nokta burası. Kalkan'ın aynı zamanda mavi bayraklı Halk Plajı. Kalamar Koyu'ndayız. Burada su sporları faaliyetleri yapılıyor. Are you ready guys? İşte Jet Ski Show. Doğasıyla, şifalı sularıyla termal bu ay programımızda ayın cennet köşesi.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Ee, bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Peki Kalkan'da nerede mi konaklayacaksınız? Prat Otel'de elbette.
bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana otelcilik hizmeti vermekteyiz. Otelimize ağırlıkta İngilizler geliyor. Okulların kapanmasıyla da Türk misafirlerimizi ağırlıyoruz.
My song one time on the radio. I'm gonna do this step by step, do it.
Misafirlerimizi eğlendirmek adına Türk gecesi, oryantal gecesi, elimizden geldiği kadar personelimizle de eğlendiriyoruz. O da kahvaltı kalmak isteyene, o da kahvaltı, akşam yemeği almak isteyene akşam yemeği. Genellikle sabah kahvaltısı, akşam yemeği çalışıyoruz. Kalkan bölgesinde tam pansiyon olayımız yok. Gördüğünüz gibi otelimizde üç tane havuzumuz var. Ee, barımız var, sinek barımız var.
This is stereo. I wanna hear my song one time on the radio. Let me see.
Bu ayın Akdeniz Oteli Antalya'dan seçiliyor. Ayın Akdeniz Oteli. Kalkan'ın en meşhur yanlarından biri de çok şık mekanlarda yemek yiyebilme imkanınız olması. Bu mekanların belki de bir numarası Patlıcan Restoran'dayız. Baksanıza menüdeki seçeneklere. Patlıcan'a gelenler çok farklı yemekler buluyorlar. Neler var mesela alternatifler?
Doğru söylüyorsun. Ee, belki ilk defa bende duyacaklar.
Bu yemeklerin ilk başlangıcı iki ülkenin kralının ustasının yanından doğan çeşitliliklerden. O kralların yanında çalışan ustam vardı. Avrupa'da çalışırken öğrendim. O ustamdan aldıklarımı diğer dünya ülkelerine dolaşarak pekiştirdim. Tayland'a gittim. Tayland'da da Tay yemeklerini kursunda, okulundan hem öğrendim, hem yaptım, hem yedim, hem parasını ödedim, hem de diplomasını aldım. Plan yapmadan koymayalım dedik. Seneye bazı Tay yemekleri de olacak. Ama o arkadaşlarımın bildiği e, Tay yemekleri de biraz daha özene bezene yapılmış, ilgi çekici, deniz ürünlerinin yoğunluğu olduğu yemeklerimiz var. Başka tatları tattırmaya çalışıyoruz. Gidip yedikleri ülkelerdeki şeyleri burada yiyebildiklerini göstermek için kendi ülkesinde düz, düz bir şekilde yıllarca yediği yemeğin daha geliştirilmişini görünce e, seviniyorlar. Ya bunları yapan başka insanlar da başka ülkelerde varmış.
Ve programımızda ayın lezzeti Safranbolu'dan. bin dokuz yüz kırk ikiden beri süregelen efsane lezzet Safranbolu İmren lokumları. Birçok çeşidiyle İmren lokumlarına hemen ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir yanına bu müthiş lezzet kargo ile ulaştırılıyor. Safranbolu'nun bu meşhur lezzetini tatmalısınız. Ayın lezzeti İmren lokumları.